Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün G yirmi üç Tachibanalar kardeşler geldi. Tachi kardeşler burada görüyorsunuz. Saat on ikiyi geçti. Yani sabah çekecektim aslında analiz videosunu çünkü transfer atmayacaktım. Kalktım ama böyle birazcık e, yemek yiyesim, şey yapasım tuttu, o yüzden geç geliyor şu an video. Şuradan bir F on bir yapalım. Birkaç D B atarım diyordum ama bilmiyorum, şu an atasım pek yok. Yani bin yedi yüze çıktım gene tekrar. iki bin olmasa bile iki bine yakın bir şey biriktirmek istiyorum. O yüzden hem G yirmi üç gelmeleri hem ikisini birden almak zorunda olmam ee, atmaktan böyle bir kırk elli D B de olsa vazgeçirir beni. Yani çıkarsan şey değil ki böyle üç tane güzel şey var sende olmayan, atacaksın on beş yirmi D B, belki bir tanesi gelse bile işine yarayacak. İki tane fest var sadece. Taçiler gelmiş. Yancıları yok. Ve sadece onlardan bir tanesini çıkarsan diğerini de çıkartmak zorundasın. O yüzden yani ikisini de çıkartmayacaksan bir giriş yok. Bu arada Challenge Road, yine Challenge Road ekledik falan filan diyorlar. Eski Challenge Road ortadan kaybolmamıştı benim bildiğim. Ben oynamamıştım Challenge Road'u. Bir bakarız belki video sonuna doğru. Tekrar Challenge Road getirdik diyorlar. Anlamadım. Zaten yaptıkları salaklık. otuzdan yirmi beşe düşürüp zorlaştırıp e, geçme hakkımızı elimizden almışlardı. Her yani diyecek pek bir şey yok. November Login bonus falan filan getiriyorlar. Klasik aylık. En saçma şey şu, görüyorsunuz bakın. Ben bunu zaten tuzak demiştim. Kesinlikle atmayın demiştim. İnşallah kimse atmamıştır. Yani görüyorsunuz şu ikisini buraya koymuş. Banner'ın alakası yok bakın. Alakası yok. Ben ben çok safmışım. Yemin ediyorum çok safmışım. Ben zannediyorum ki festlerden oluşan bir banner olacak. En azından içinde böyle bir fest olacak. Bu ikisini koymuşlar oraya. Sizi de bunlarla kandırıp gidip e, milattan önce çıkmış festivali verecekler. Ay keşke öyle olsaymış. Bak iki tane bunu koymuşlar. Geriye kalanları görüyorsunuz. Milattan önce kalma hiçbir halta yaramayan bütün oyuncuları doldurmuşlar böyle buraya bakın. Hepsi dümdüz çöp S S R yani. Hepsi çöp S S R. Sen buradan attığın zaman S S R üçüncü stepten yüzde beş ihtimalin var ikisinden birini almak için. Yok yani. Tuzağın başka bir boyutu diyeceğim. Aslında çok iyi de bir tuzak değil. Sadece böyle oyuna yeni başlayıp hiçbir şey bilmiyorum. Oo bu adamlar güzel gibi deyip şuraya bakıp şunlara göre atanlar inanır. Zaten e, kaç kişi bunu atmıştır zannetmiyorum ki kimse atasın. Festlerle dolu olsa bak hani fest koysalar buralara yine güzel bir tuzak falan filan deme ihtimalim olabilirdi. Belki birkaç kişiyi kandırırdınız. Eski fest de olsa fest festtir deyip atan birileri olabilirdi. Ama şu durumda yani bir kişinin bile atması saçmalık buraya yani. Tamamen saçmalık. Yani yüzde beş şansla bu ikisinden birini almak için sen gidip buraya yüz kaç yüz yirmi D B mi falan elli B otuz kırk da değil elli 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 yüz elli D B. Saçmalık yani yüz elli D B buraya vermek. Neyse. Asıl e, adamımız burada.
Aslında <laughs> çok garip abi. Burada şeyi buraya koymuşlar. Adam yerde yatıyor. Bu büyük ihtimalle abisi. Masao büyük olandı. Bu yerde çıkıyor. Diğeri onun üzerinde değil mi? Tachibana'nın artı aynen. Birbirlerini tamamladıkları için Kazuo havaya uçan, Masao fırlatan. Aslında bir, bir tık böyle bir düşük geldi bana statları. Yani gördüğümden. Buralarda dokuz buçuk dokuz buçuk falan on K bekliyordum açıkçası. Yani Tachibanalar defansif olarak yüksek ama çok fazla mı vuruyorlar, ne yapıyorlar deyip de defanstan kısmışlar. Özellikle A M oynamaz çünkü defans düşük yani. Pasifi de hem onun için kötü, zone yani. Oyunun sonunda anca bir top keserse keser interceptiyle. O yüzden defansı bayağı kısmışlar. Neden yaptılar bilmiyorum. Fizikalleri de ortalama dokuz bin beş yüz, dokuz bin beş yüz. Yani Hyuga'nın statları açıkçası bunlar. Bir yıl önce gelen. yirmi beş onun zonu, bunun zonu otuz olmuş ama beş yüz elli. Hem very good'u var zaten highball'la. Hem de beş yüz elli. Bir de üstüne üstlük yüzde otuz buradan artıyor. Yani canavar statlar görecek. İkisi de yani. Bu beş yüz elli artı yüzde otuz stat alıyor. O beş yüz elli artı yüzde yirmi beş alıyor. Ama bunun bir de yüzde, e, kaçı vardı? Ha, special skill vardı burada beş yüz elli yüzde sekiz değil mi? Yani yüzde sekiz. kırk dört daha alıyor bu. kırk dört neredeyse altı yüz vuracak yani. altı yüze gıdım kalıyor. Şöyle baktığınız zaman beş yüz elli manyak. Bir de iki tane skill blokluyor. Yani şöyle bir şey. Kaleciniz var diyelim. Herhangi bir şekilde skill block cancel yok. Ve diyelim Bachos yani. Hani Hernandez olsa on tane skill'i var. Gidip en güçlüyü bloklaması çok zor. Ya da ne bileyim bir Genzo'nun en güçlüsünü bloklaması çok zor ki en güçlüsünü bloklasa bile Genzo'nun beş yüz yirmi Z'si var. beş yüz onlukta perfect'i var yani. Gidip ikisini birden bloklayamaz. Hiç cancel olmadığını farz ediyorum. Ama Bachos gibi ne bileyim biraz yeni gelecek kaleciler, Casillas gibi falan çok skill'i olmayan, güçlü skill'i olmayan kalecilerden blokladığı zaman çok can yakacak bir şey. Ben bir tane bekliyordum bunu. İki tane getirmişler. Kendini de bloklatmıyor. Defansla falan matchup'a girdiği zaman zaten bir tane high ball oluyor genelde. Onu blokluyor defans. Defansla blok varsa matchup'ta. O yüzden e, apışıp kalıyordu. <laughs> Böyle hiçbir şey yapamıyordu. Pası falan yoksa kaptırıyor topu otomatikman. Bu da güzel bir şekilde kaptırmasını engellemiş. Herhangi bir şekilde high ball'lara da ihtiyacınız yok. Direkt atacaksınız. Topu high ball alacaklar. altı bond. Zaten kardeşiyle kendine koysam bondunu çalıştırıyor otomatikman. Yani beş yüz doksan dört vurmak gayet tehlikeli. Pierre altı yüz vurduğu zaman momentumdan herkese atıyordu ilk geldiğinde. Kaldı ki bunun bir de yüzde otuz zonu olacak. Ama ilk bunu oynamazsınız. Yani top ilk direkt sizden başlar başlamaz bunu atmazsınız. Çünkü pasifi sonradan açılacak. Defansif olarak bir tık daha iyi olabilirdi. Onun dışında kart güzel gibi. Ama bu sanki bir dokuz bin dokuz yüz, bak neredeyse dört yüz. Hatta neredeyse değil, direkt dört yüz fazlası var. Defansif olarak da ondan daha iyi. En azından tackle olarak. Intercept'te neredeyse aynılar. Bunun şeyi de daha güzel. Yani statlara baktığınız zaman bir tık Kazuo'yu daha iyi yapmışlar. Ama neden? Çünkü onun pasifi yüzde otuz iken bunun yüzde yirmi beş. Ama bunun bir de full body, yani şey de değil. Yok. Maç geçti artıyım, şöyle yapayım, böyle yapayım, bana şey yap, otuzdan sonra at, kırktan sonra at değil. Dakika ikide topu al, at top pası buna. Direkt yüzde yirmi beş adam full body'de vuruyor. Bununki kaç oluyor kanka yüzde yirmi beş? beş yüz elli yüzde yirmi beş yüz otuz yedi artıyor. Gayet güzel. beş yüz elli toplarsan altı yüz seksen yedi gönderecek bu top kaleye. O beş yüz doksan dört gönderecek momentum olarak. Bu altı yüz seksen dört, seksen yedi gönderecek. Kaldı ki bunun herhangi bir stat artış pasifi burada yok. Ona aksine, ama bunun bir de hotline'ı var, yani yüzde beş. Onun yüzde sekiz pasiften yüzde otuz buradan da, bunun yüzde yirmi beş buradan, yüzde beş buradan. Neredeyse yüzde sekiz, yani neredeyse değil. Buradaki yüzde beş statı full body olarak eklesen yüzde otuz zone'la eşitlersen yüzde sekizlik bir fazlası oluyor abisinin buna karşı, ama bunun da statı bundan fazla, artı bir de dört yüz, yani dört yüz dört yüz iki yüz elli iki yüz civarı bir şey power'dan alıyor. beş yüz altı yüz civarı bir stat fazlası var abisinden. Defans da abisinden daha iyi. Dribble ve pas bir teknik de abisinden daha iyi. Genel olarak stat olarak abisinden daha iyi ama abisi bundan daha fazla vurabilir. Yani full body güzel bir şey ama yüzde otuz artıyor. Orada sekizde bir şey var. E, momentum artışı var. Ki onun kaldı ki momentum artışı. Yani bu full body bir kere vuracak, gücü azalacak yani. Birinci, ikinci, ikinci sefer ki şey bu kadar güçlü olmayacak ama diğerinin dakika geçtikçe güçlenecek. O yüzden hangisi daha iyi bilemiyorum. Bunun bir özelliği blokluyor yani. Bunun şutunu çok rahat bloklayamazsın yani. altı yüz seksen yedi momentum bir şeyi bir de hele hele Misaki'den alıyorsa yani bloklaman çok zor. Bu herhangi bir şut bloklamıyor fark olarak. Yani tamamen aynı identical yapmamışlar. Bir iki şeyi benzer. High ball alıyor ikisi. Bir de skill block cancel'ları var. Şuradaki iki şeyi değiştirmişler. Pasifler de değişik tabi. Hangisini tercih edersiniz? Aslında ikisi de gayet güzel. Bir tanesi oyunun başı için. Direkt maç başlar başlamaz top sende. Misaki'ye atıyorsun. Misaki ile buna pas veriyorsun. yüzde otuz pasifle vuruyorsun. Direkt. Direkt pardon. Direkt değil. Direkt değil.
Ee, ama diğeri de yüzde otuz pasif artı yüzde sekiz kendisinden şey momentum artışı. Oyun sonunda bunu geçer. Büyük ihtimal. Ben statları kaç vuruyorlar bakmadım Discord'dan. Ama oyunun başında bu, oyun sonunda abisi. Yani çok tartışmaya gerek yok. İkisini de çıkartmak zorundasınız yani. Bir tanesini çıkartayım, başka bir Masao bulayım, başka bir Kazuo bulayım. Öyle bir şey yok. İkisinin de güzel yanı low ball. Gerçi low ball alakası yok. beş yüz ellilik varken gidip Skylab Low Flying Hurricane falan mı vuracaksınız? Ne vurabilir? En son dört yüz doksan sanırım. Bunun ee, kaçtı? iki bin on sekizin sonunda gelen bir kartı var, mavi Kazuo. Bendeki Masao versiyonuydu. dört yüz kırklık kafa topu vardı. Kazuo'da dört yüz doksanlık Jito ve abisiyle vurduğu bir Low Flying Hurricane vardı. Jito falan fırlatıyordu bunları. Gidip dört yüz doksanlık onu vurmazsınız yani elinizde varsa bile. Zaten full high ball alıyorsun. Üstüne de beş yüz elli. Yani adamlar bence yani nasıl diyeyim? Benim atmadığımdan zaten çok şey değil. Victorino'nuz varsa bunlardan daha az meşakkatli yani. Bir tane Victorino koyarsınız. Bence e, defans yapamaz gerçi Victorino da. Bunlar da Victorino'dan bir tık daha fazla defans yapsın yani. Çok değil. Zaten abisi çok defans yapamıyor. Bu da çok bir şey yapamaz. Ayrıca bu adam full body bir kere. Hani bunun statlarını özellikle yüksek tutmuşlar. Abisinin statlarını daha yüksek tutsalar skill'lerini kullanırdı ama bu full body olduğu için gidip sen bunu dört yüzlük, üç yüz elli beşlik hareketlerinde basmazsın. Maksimum beş yüz on beş falan vurmak istediğin için full potansiyeliyle defansif hareketlerini kullanmazsın. Anca bir sıfır öndesindir. Maçın son dakikalarıdır. Anca o zaman intercept falan basarsın. O yüzden yüksek tutmuşlar zaten basmaz insan diye. Yani ikisine baktığınızda hangisi daha iyi? Böyle yani aslında ikisi de fena değil. Hatta intercept'i daha yüksek şu an. Ben abisini tercih ederim açıkçası. Çünkü hem oyun sonu garanti bir gol gibi bir şey yani. Dakika otuz beş mi? otuz dokuz mu? Öyle bir şeyden sonra yüzde otuz alıyor buradan. Force'dan da zaten yüzde sekiz. Ayrıca şey de var. Bunun taçı timleri çok düşük yani. O dört yüz on beş ama yüzde sekiz kırk dört falan filan buradan alıp dört yüz altmışlık bir momentumla bu Verkaç da yapabiliyor. O yapamaz. Gerçi onun <laughs> Verkaç'ı full body olduğu için direkt vurması gerekir. Çünkü Verkaç'la enerji harcamamak gerekir. Kardeşiyle. Yani ikisi de gayet güzel adamlar. İkisini birden çıkartırsanız bol bol gol atarsınız bu metada. Zaten kalecilerin pek bir hükmü yok şu an bu metada. Victor'unu herkese atıyor. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi D B attık. Çıkartamadık. D B'lerimizi atmasaydık keşke şu an.
Yüksek seviyelerde bin dokuz yüzlerde geziyorduk. iki bin yapamam büyük ihtimalle şey öncesi ama deneyeceğim en azından. Geçen yorumlara yazılmış Kasım'da mı başlıyor, ne zaman başlıyor bu anniversary diye. Normalde anniversary üç Aralık'ta başlıyor. Ama bu sene Haziran bir sene bir ay tuttukları için Kasım'da başlatabilirler. Bu aha
世界で通用するエスジージーケーを目指す。
S G G K falan hiç, hiç beklemiyordum bak. beş yüz. Benim şeyden iyi mi acaba bu? Ee, Başos'tan. Bilmiyorum hiç. Takip etmedim burayı ise. Geçen Haziran'da bir ay tuttukları için anniversary'yi Kasım'da başlatabilirler. Öyle bir şey hatırlıyorum sanırım. Yani yanlış olmasın. Şeyde başlayabilir. Brezilya değil kanka. Bir statlarına bakacağım. Ee, Kasım'da başlayabilir. Kasım'da başlarsa yani bir ay daha fazla olması güzel bir şey yani. D B'lerimi atacak yer bulurum. Bakalım. Genzo'nun postunu ver. Reis on üç yedi yüz, on iki yüz, sekiz altı yüz. Forvetlere karşı yüzde yirmi. O bir de kalkan varmış. Tamam, ben bunu koyarım takıma. Kaçsın kanka? A dört bot. Hmm, okey, fena değil. Master Catch'i var. Safety Zone'da var. A M birisi gelirse içinden geçer ama şu metada zaten e, Bachos'u herkes dövüyor yani. O yüzden çok şey yapmaya gerek yok. Bu da bu kadar diyelim. Sonunda güzel bir sürpriz oldu. Mikami Reis. Yıllardır S R almamıştım. Ben de olmayanlardan. Güzel oldu. Ee, bence atmayın açıkçası. Şu en kötü bir ay var. Hatta bir ay bile olmayabilir. Kasım'da başlatırlarsa şunun şurasında bir hafta falan ya var ya yok. Şunlar yani Dream Festival falan gittikten sonra anniversary başlayabilir. Ya da bir ay var işte, o kadar bir şey. Bence atmayın. Bakaş'la şeyin olduğu yere zaten hiç atmayın. Fest'te de atmanızı önermem. Neyse bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.